Samsun'un Çarşamba Ovası'nda yetiştirilen Süheyla kavununda hasat dönemi başladı. Çarşamba ilçesinde yaz aylarında hasadı yapılan kendine has dokusu, kokusu ve tadı bulunan Süheyla kavunu üreticiler tarafından hasat edilmeye başlandı. Kavun yetiştiriciliği yapan İbrahim Orduluoğlu ise bölgeye has yetiştirilen Süheyla kavununu anlatarak çok uzun ömürlü değil ancak tadı çok güzeldir dedi.
Süheyla kavun bizim bu yöremize has bir kavun. Çok uzun ömürlü değil ama tadı çok güzeldir. Dolapta bir hafta 10 gün saklayabiliyorsun. Dışarıda 3 günde tüketmen gerekiyor. 3-4 günde tüketmen gerekiyor. Çok yumuşak bir dokusu olduğu için çok tatlı, lezzetli bir kavun. Ondan dolayı bizim buraya, yani bu yöreye has. Başka yerde zaten onu fazla yetiştirmiyorlar. Yani buraya özel bir kavun. Kavun fiyatları şu an 9 lira, 10 lira, 11 lira. Kavunun şekline göre değişiyor. 14 dönüm bahçenin komplesi. Tarla yılda 40 tona yakın verir. Bu sene yağmur yağış olduğu için hasat düşük oldu biraz. İşte 25-30 ton civarında. Geçen seneye nazaran biraz hasatımız düşük. Kavunu buraya bir seneyle yapıyorsun. İkinci sene kavun tekrar yapamıyorsun. Kavun verimli olmuyor. Bunun yerine biber, sebze, patlıcan, o şekilde domates değiştirebiliyorsun. Her yıl ayrı ayrı yerlere yapmak zorundasın kavunu.